Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hayvanlarımıza bakacağız. Çiftliğimizi gezeceğiz ve bunları yaparken de sohbet etmeyi düşünüyorum sizinle. Konuşalım, hayvanlarımızın durumuna bakalım ve çiftliğimizi gezelim. İyi seyirler. Her gün yaptığımız standart bir uygulamaya tekrar başlayacağız. Hayvanları kontrol edeceğiz. Durumları nasıl, bunlara bakacağız. Günlük olduğu gibi bu işi şimdi başlayacağız. Günlük standart olarak kontroller yaptığımız için çok büyük sorunlarla karşılaşmıyoruz. Kış ayında olduğumuz için ufak tefek öksürüklerle karşılaşabiliyoruz ama çok da önemli olmayan solunum yolu hastalığı bunlar. Çünkü sezon kış ayına girmeden önce öksürük aşısı, 2 doz öksürük aşısı yaptığımız için şu anda büyük bir sorunla karşılaşmadık çok şükür. Ufak tefek ayak aksamaları oluyor, toparlamalar oluyor. Bunlara bakıyoruz. Ama genel olarak söylediğim gibi günlük rutin kontroller yaptığımız için büyük bir sorunla karşılaşmıyoruz. Bugünkü rutin kontrolümüzün sonuna geldik. Hayvanların durumu nasıl baktık, tek tek kontrol ettik ve bugün bir sorunla karşılaşmadım. Dediğim gibi siz de hayvanlarınızı günlük kontrollerinden geçirirseniz rutin olarak büyük bir sorunla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. En az zayiatla bir sezonu atlatabilirsiniz. Çiftliğimizde elektrik direklerinden yapmış olduğumuz ahırdayız arkadaşlar. Buraya aslında yorumlarda gördüğüm kadarıyla tekrar görmek isteyen arkadaşlar var. Tekrar video çek diyen arkadaşların olduğunu gördüm. O yüzden buraya geldim. Tekrar bir bakmanız için, tekrar nasıl yapıldığını görmeniz için bu tarafa geldim. Görmüş olduğunuz gibi tamamen ahşaptan, alt kısımlar elektrik direklerinden, üst kısımlarda da 5'e 10'lar, 10'a 10'lar ve tatlılar yardımıyla çatı yapılmış durumda. Sadece hayvanların olduğu bölümde demirlerle, i demirleriyle, U demirleriyle, 48'lik boru demirlerle hayvanların arası bölünmüş, padoklara ayrılmış durumda. Ve ayrıyeten de her padokta kaşağı sistemleri bulunuyor. 3 tane ayarlanabilir bölüm var. Hayvanları ilk aldığımızda altta görmüş olduğunuz Altta görmüş olduğunuz seviyeye demiri çekiyoruz. Hayvanlar biraz daha büyüdüğünde orta seviyeye, hayvanlar en son dönemde besinin son dönemine geldiğinde de üst demire bağlıyoruz demiri. Aslında bunları satın aldığınızda satılan yerde Eşref Şekerli'nden aldık biz. Memnunuz. Satıldığında Eşref abiden aldığımızda bunlar aslında sadece iki tane de seviye yerleri vardı. Biz bunu da yapmaya ihtiyaç duyduk çünkü daha iyi oluyor. Alt seviyeye koyduğumuzda hayvan bu sefer yem yemiyor. Üst seviyeye koyduğumuzda hayvan padoktan kendisini dışarı atıyor. Biz bu üçüncü bölümü, yani ortadaki kendimiz yaptığımız yeri böyle bir ihtiyaç duyduk. Daha güzel oldu. Hayvanlar istediği gibi yem yiyebiliyor bu seviyedeyken. Üst seviyeye aldığımızda hayvanlar bu seviyedeyken demiri bir üst seviyeye aldığımızda artık hayvanlar dışarı çıkamıyor. İleride görmüş olduğunuz gibi şurada bir kapı var. Oradan hayvanlar dışarı çıkıyor. Orada da küçük bir gezinti alanı var. Orası tesviye ile veya traktör kepçe ile dökülüyor. İleride bir gübre çukuru var. Hem de gezinti alanı olarak da kullanabiliyoruz. En çok gelen sorulardan bir tanesi buranın mal olan fiyatı. Burayı ne kadara mal ettin? İlk burayı tanıttığımda attığım videoda yorumlar geldi. Ne kadara mal ettin? Arkadaşlar o zaman biz burayı 65.000 TL'ye mal ettik. Ama şu andaki fiyatlar uçuk biliyorsunuz. Her şey iki katı oldu. Şu anda burayı 140 bin lira, 130 bin lira gibi rakamlara mal edebilirsiniz. Tabii her şey iki katı oldu. Her şeyin iki katını düşünmek lazım. Koyduğumuz suluklar bile iki katı oldu. Aldığımız demirlerin fiyatı iki katı oldu. Aldığımız elektrik direkleri, tahtalar, üstüne koyduğumuz saclar, her şeyin iki katını hesaplamak gerek. O yüzden şu anda böyle bir şey yapmak isteseniz 130 bin, 140 bini falan cebinizden çıkarmanız gerekiyor. Yani bunu böyle düşünürseniz daha iyi olur. Çünkü bazı yorumlar geliyor. Ben 65.000 TL yazmışım ama arkadaşımız oraya burası 65.000 TL'den daha fazlaya mal olur. Lütfen videoları izlerken de benim orada bazı konuşmalarım oluyor ama o videoyu izlerken o videoların tarihlerine bakarak yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü ben bahsettiğimde bazı videoda dananın fiyatı 6000 TL'di. Şu anda bahsettiğimiz dananın fiyatı 9000 TL.
Yemin çuvalı 80 TL, şu anda 120 TL. Burası ahırımızın bağlı kısmı. Burayı da son zamanlarda yine elektrik direklerinden yaptık. Buranın tanıtımını da sizlerle beraber gerçekleştirdik. YouTube kanalımda o da bulunuyor. Burada da bazı sorular geldi. Bunları da cevaplamak istiyorum. Burası 36 başlık bağlı sistem besi ahırı. Burada yine elektrik direklerinden bahsettiğim gibi ahşaptan yapıldı. Suluklarımız yine aynı sistem arkadaşlar. Bunları da Eşref Şekerli'den aldık. Şurada gübre iteleme boşlukları var. Toplam 40 metre ahırda 8 tane var. 5 metrede bir tane gübre dışarı atma yeri bıraktık. Burası kışın soğuk oluyor diye oraya bir demir sistemi yaptık. Açma kapamalı. Bizim burada savacak diyorlar bunlara. Artık bu saatten sonra bunları yapmak para kazandırmıyor. En önemlisi insana zevk vermiyor. Soranlarınız oluyor, ben ne yapacağım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Bu saatten sonra bu işe girmenizi tavsiye etmiyorum. Besici artık para kazanmıyor. Çiftçi para kazanmıyor. Sütçü para kazanmıyor. Toprakla uğraşan, hayvanla uğraşan artık para kazanmıyor. Üreticiye kimse destek vermiyor arkadaşlar. Yaptığımız işten artık gerçekten zevk alamıyoruz. Bu işi gerçekten çok seviyoruz, yapmak istiyoruz. Gerçekten yapacak başka bir iş yok mu? Var ama bu işi sevdiğimiz için yapmaya devam ediyoruz. Ama artık bu mesleği bitirmeye çalışıyor yukarıdakiler. Buna artık birinin el atması gerekiyor. Çünkü üretici artık para kazanamıyor. Üretici bu ülkenin her şeyi. Üretici olmazsa hiçbir şey olmaz. Her şey iki katı oldu arkadaşlar gerçekten. Geçen sene bu hayvanları aldık. Çifti 12 bin lira, 13 bin liraya dana topluyordun. Şu anda hayvanın teki sadece 9 bin lira. En kötü 8 bin lira. Yani şu anda çifti 16-17 bin liraya hayvan toplayabilirsiniz. Bu 16 bin liraya hayvan aldığınızda, 2 adet hayvan aldığınızda bu hayvandan ne kazanacaksınız ki? Hayvan başı zaten şu anda 8 ayda en kısa dönem besi 8 ayında çiftinde arkadaşlar şu an en azından hayvan başı 6 bin lira yese çiftinde 12 bin lira hayvan başı yem gideri veya işte bütün giderleri hesapladığımızda çifte 12 bin lira hayvan gideri olduğunu hesapladık. Tüm giderler hesaplandığında çifte yani iki hayvanın yediği 12 bin liralık <clears throat> bir gider olduğunu hesapladık. Peki hayvanı çiftini yine 9 bin liradan hesapladığımızda 18 bin liralık bir rakam yapıyor.
Bu hayvanlar 12 bin lirada yemiş oldu arkadaşlar. 18 artı 12 30 bin liralık bir rakam yapıyor arkadaşlar. Çifte toplam hayvanı almak ve yemini yedirmeyle 30 bin liralık bir rakam yapıyor. Ve siz bu hayvanları kestirdiğinizde 30 bin lira gibi rakamlara ulaşmanız imkansız oluyor şu anda arkadaşlar. Çünkü etin fiyatı belli. Şu anda bulunduğumuz bölgede, Erzincan bölgesinde fiyat 39 TL. 39,5 vadeli kestirirseniz. Şu anda 39 TL hayvan kestirirseniz ne kadar tutacak? Hiç. Artık besici para kazanamaz bu saatten sonra. Üretici artık para kazanamıyor. Tüketici, bazı bilinçsiz tüketiciler üreticiyi suçluyor. Neyin ne olduğunu kimse bilmiyor. Suçlanması gereken insanlar gayet keyifleri yerlerinde, yediği önünde, yemediği arkasında. Çiftçi zor durumda ama bunu kimse bilmiyor. Zor bir zanaat. Gerçekten her gün burada olmak kötü bir şey değil. Aksine güzel bir şey. Hayvanların içinde olmak, insanlarla uğraşmaktansa hayvanlarla uğraşmak daha güzel, daha güzel vakit geçiyor diyebilirim burada. Ama zevk vermezse, para kazandırmazsa bu işi de kimse yapmaz. Umarım tekrar her şey eskisi gibi olur. Öyle ümit ediyorum. Hem üretici hem tüketici inşallah tekrar eskisi gibi mutlu olurlar. Çünkü aksi takdirde hem üreticimiz hem tüketicimiz hem de ülkemiz zor bir zamana gelecek. Zor şeyler yaşayacağız ülkece. Umarım her şey yoluna girer. Bizler bunun için çabalayacağız. Üreticiler olarak her zaman olduğu gibi üretmeye, bıkmadan, usanmadan üretmeye devam edeceğiz her şey için. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın, takipte kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.